Selamlar dostlarım, Minecraft Survival serimizin dördüncü bölümüyle beraberiz. Bu bölümümüzde yapmamız gereken işler şu şekilde olacak. Ee, keşif defteri yapacağım bir tane ve bu keşif defterini bir sonraki bölümlere hazırlık açısından bu bölümde dolduracağız. Yani bu bölüm böyle güzel bir keşif yapacağız. Bu arada yüz otuz aboneyi geride bıraktık. Hepinize çok teşekkür ederim. Beni destekleyen, yorumlarda bunu belirten herkese minnettarım. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi de unutmazsanız sevinirim. Şimdi ev, bu arada sandıkları ben taşıdım içeriye. Bu evi biliyorsunuz bir bölüm önce yapmıştık. Güzel olmuştu. Ben bir tane kitap yaptım. Şimdi bir tane şey bulacağız. Ee, tüy ve mürekkep kesesi bulacağız. Ardından bunlardan da kalem ve kitap yapacağız. Şimdi bu taraflara zaten gitmiştik. O yüzden e, gitmediğim taraflara gitmek istiyorum. Ama öncelikle bir şey bulalım. Tavuk bulalım ve bir tane de mürekkep balığı bulalım. Siz nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Şimdi burada hayvanlar var bir sürü. Bu hayvanları bir sonraki bölümde güzel bir ahır yapacağız. Oraya kapatacağız. Hem build'ler olsun hem böyle otomatikleşme açısından. Yani hayvanları etrafta gezip öldürmektense orada çoğaltıp öldürmek daha mantıklı olacak. Şimdi tavuk yok. Başka zaman olsa her yer tavuk olur. Ama şu an tavuk göremiyorum ben. Yok, tavuk yok. Şu dağa doğru bir çıkalım da arkada neler var ona bir bakalım. O değil de bu evin koordinatlarını bir alayım ben. Onu yazmadık bak. Yoksa kaybetmeyelim <laughs> şimdi, bir de durduk yere kaybolmayalım. Bizim bir tane ametist bulup da dürbün yapmamız lazım ya. Zoom özelliğim yok. Onu kullanmıyorum çünkü oyunun içerisinde yok diye kaldırdım onu. O yüzden böyle yerleri görmekte sıkıntı yaşıyoruz şu an. Sonunda tavuklara geldik. Şimdi benim şansıma var ya, bunları öldürürüm. Tüy çıkmaz. Bak bir. iki. Gördün mü? Ya ben biliyorum başıma geleceği ya. Gel bakayım sen de çıktı mı? Bak. üç. üç tane öldürdük. Üçünden de tüy çıkmadı. Ben biliyorum başıma geleceği. Böyle şeyler hep beni buluyor. Dur bakayım şu taraflara doğru gidelim daha da belki daha çok buluruz. Umarım şuradaki tavuklardan çıkar tüy ya. Gel buraya. Güzel. <laughs> Öldürelim de bulunsun elimizin altında. Ha, bunda da üçte üç çıktı. Sen de ver, dörtte dört olsun. Aynen dörtte dört. Hatta bundan iki tane çıktı. Tamamdır. Şimdi bir tane de mürekkep balığı. Mürekkep balığı bulması kolay oldu. Gideyim onları da bir öldüreyim de.
Tamam. Şimdi bunları birleştirip kalem ve tüy yapacağız. Ah pardon. Kitap ve kalem. Bunlara gerek yok. Tamam. Şimdi bu bizim keşif defterimiz. Bu keşif defterini sayfalar boyunca beraber dolduracağız. Yanımda şey yok. Oo aman aman. Sen bizi bayıltırsın şu an ya. Vallahi bu bizi öldürür. Hiç bulaşamayacağım şu an. Çünkü bunlar çok güçlü oluyor. Mızrakları nereden baksan dört beş kalbi birden götürüyor. O yüzden hiç bulaşmak istemiyorum. Şimdi biz ne tarafa doğru bir gidelim bakalım. Bir şu taraflara doğru gidelim. Çünkü base'imizin bu taraflarına doğru gittik. Orada bir tane köy vardı diye hatırlıyorum. Koordinatlarını almıştık. Ladin ararken de şu tarafa gittik. Buradan da geldik diye düşünüyorum. Yani spawnımız o tarafta. Biz bu tarafa doğru gideceğiz. Şurada bambu ormanları var. Bambu ormanı demişim ya. Ee, orman var. Düz orman, yağmur ormanı. Neyi konuşamadıysam. Şimdi benim bölümler arasında yapma planım, ben kayıt dışında çok fazla oynamıyorum. Sadece düzenlemeleri falan yapıyorum. Her şey kayıt önünde olsun diye. Bölümleri şu şekilde ilerletmeyi düşünüyorum. Hem build'li hem sistemli. Yani olabildiğince verimli bölümler çıkarmaya çalışıyorum. Yani arada böyle birkaç keşif bölümü falan gelir. Onda da hep beraber sohbet muhabbet ederiz. Burada katliam olmuş. Kemik alsaydım keşke yanıma, kurt alırdık evimizin oraya. Şimdi şu ormana hiç bulaşmak istemiyorum ama şey bulabilirsek ormanda, bu ormanda çıkan yapıdan içerisinden belki zırh şablonu çıkar. Tabii zırh şablonları falan toplamaya çalışacağız. O zırh şablonları ile yapılan mümkün olan bütün setlerin varyasyonlarını da yapmak istiyorum. Tabii onlar için şu an çok erken. İlerleyen bölümlerde yapacağız onları. Birkaç bölüm sonra ya da bir sonraki bölüm bilmiyorum, bir demir farmı yapmak istiyorum. Ardından köylülere girişmek. Bu deneysel köylüler bende açık şu an. O yüzden köylülerle uğraşmak biraz zamanımızı alacak. Onun dışında mağaraya girip bir spawner bulmak istiyorum. O da şu anlık X P ihtiyacımı karşılasın diye. Ya, iskelet spawner'ı bulursak tabii ki çok iyi olur. Böyle bir ağaçların üstüne çıkalım da. Sadece orman var gibi duruyor. Ben de koyu meşe fidanı var. Ağacı da var. Bakalım gidelim bir. Bizim şu an için iki üç tane önemli biyom var. Bu biyomlardan birisi bataklık, birisi çöl, diğeri de orman. Ormanı bulduk. E, çöl biyomunda verimlilik kitabı çıkıyor. Bataklıkta da tamir kitabı, önemli bir kitap çıkıyor. O yüzden şu an bataklık ve çöl bizim için çok önemli, bulunmaz bir nimet. Çöllerin çıkma olasılıklarını bayağı düşürdüler. Ya dört bin beş bin blok gidiyorsun, çölle karşılaşmayabiliyorsun. O yüzden çöl bulmak biraz sıkıntı.
Şimdi gece oluyor. Şuradan bir tane ağaç kırıp da bir tane şey yapalım. Tekne yapalım. Öyle ilerleyelim. Tamam. Aslında yanıma tekne almıştım da eve geri bıraktım galiba onu. Hatırlamıyorum şu an. Bir de şu geceyi atlatsak iyi olacak. Tamam. Şimdi açılalım bakalım. Şu tarafa doğru gidelim. Şuradan da bir kova su alayım giderken de. Lazım oluyor. Su aramayalım ondan sonra. Tamam. Kıyıya geldik. Şimdi bu biyom güzel duruyor. Batak şey bataklık demişim ya. Bal kabağımız var evde, o yüzden almayacağım. Şu an yaptığımız şey köy bulmak. Birkaç tane daha fazladan. Biyomları keşfediyoruz. Kısa böyle sohbet, muhabbet tarzı bir bölüm olacak. Her bölüm her bölüm böyle sıkı şekilde çalışılmaz canım. E, Deyip üç bölüm ye- çekmek daha olsun, alışırsınız, alışırsınız. Gerçekten bu arada çok teşekkür ederim ilginizden dolayı. O kadar güzel ilerliyoruz ki şu an. Gerçekten çok sağ olun. Bakalım bu sandıktan ne çıkacak. Hop. Güzel, güzel, güzel. Hiçbir şey çıkmadı. Altın bloklarını alalım bari. Başka var mı? Başka yok. Tamam. Yola devam. Şu tarafta galiba bu büyük Ladin ormanından var. Oraya gidelim de oranın koordinatını alayım. Aynen ondan var. Sürekli şey toplamaktansa, fidan toplayıp geri ekmektense odun ihtiyacımızı buradan karşılarız. Aynen öyle. Burası, burayı önceden bulmuş olsaydım buraya yerleşirdim. Buraya yerleşmesini seviyorum. Güzel oluyor. Ya bu hitler çok güzel oluyor burada. Ortam efsane duruyor. Tamam, direkt buranın koordinatını alsam yeterli olacaktır. Şimdi şöyle yapalım. Ladin ormanları diyelim. Ardından koordinatı yazalım. Direkt bine eksi yedi yüz doksan. Tamamdır. İlk keşfimiz burası oldu. Yola devam. Durmak yok. Şu ileride bir tane batık gemi var. Ona bir gidelim bakalım ne çıkacak onun içinde. Oo, galiba gelmişiz buraya ya. Bu tarafa geldik mi biz ya? Şimdi belli olur. Aynen. Ben gene geldiğim <laughs> tarafa doğru gelmişim. Allah Allah. Allah Allah. Ne yapacağız? Şu tarafa doğru gidelim o zaman. Geldim yerlere tekrar geldim ya. Ama o ladinleri görememiştim önce. Yani buradan geçtiğimde. Bilemiyorum. Burada Lush Caves var. Lush Caves'e inelim. Bir bakalım. Axolot bulabiliriz belki. Ondan da alırız. Bize arkadaşlık yapar. Şimdi bu Lush Caves'ler bu ağaçların altında çıkıyor. Şuradan ben bir meşalem var mı? Meşalem yok ki benim. Hmm, karanlık olacak ya. Yok. Şu an girmekten vazgeçtim. Çünkü sizin için karanlık olmasını istemiyorum. Meşalem olsaydı devam edecektim. Biz dönüp dolaşıp aynı yere gidiyoruz gibime geliyor ya. Hadi bakalım hayırlısı. Oh, yağmur da başladı. Tam keşiflik hava oldu ha.
İleride bir tane köy var. Oraya, buralara gelmedik diye hatırlıyorum ama. Çünkü aynen. Şuradaki lav yeni akmaya başladı. Yani buranın çankı daha önce açılmamış. Yani o köye hiç uğramadık. Şimdi yağmalayacağız orayı. Şimdi buranın koordinatlarını da alacağım ben. Ne olur ne olmaz. Elimizin altında bir tane e, fazladan köy bulunsun. Şöyle köy bir diyelim buna. Tamam, bunun koordinatını da aldım. Sandıklardaki ekmekleri alalım. Zümrütleri de alalım. Hatta iki tane de meşale alalım ki yanımızda bulsun. Şu saman balyalarını kesinlikle kaçırmayacağım. Alacağım bunların hepsini. Başka var mı saman balyası? Şurada da sandık olması lazım. Bunu da alalım da. Aynen. Bir uyuyalım. Gündüz olsun. Gıcır gıcır koltuktan <laughs> geliyor bu arada. Yağlanması lazım koltuğun. Nereye gitti saman balyası? Heh, burada. Bunları da alayım da. Oo, köy bu tarafa doğru uzanıyor. Güzel. Severiz. Burada sandık var mı? Var. Bayağı bir elma falan topladık ya. Şimdiden elmalar alıyorum ki köylüleri zombiden köylüye tekrar dönüştürürken ihtiyacımız olsun, aramayalım. Yani tekrar şey yapmayalım. Böyle uğraşmak zorunda kalmayalım. Bu köylerden çıkıyor zaten işte. Onlar bulunsun elimizin altında. Hop. Bir tane eğer ver be. Yok. Vermedi. Bayağı patatesimiz oldu ya. elli beş tane de saman balyamız olmuş. Güzel. Bu köyden bir ayrılma zamanı geldi. Şu tarafa doğru devam edelim. Eğer olsaydı at evcilleştirirdik ya da eşek, taşıma açısından güzel olurdu. Çöle gittiğimizde deve bulduğumuzda deve alırdık. Ama çıkmadı, yok. E şöyle karşımıza bir tane çöl çıksa çok güzel olur ya. Ama nerede? Şurada bir köy daha var. Oraya da gidelim. Köy çok çıkıyor. Plains köyleri özellikle. Ama işte çöl olsun. Bataklıkta zaten köy yok. Çölde çölü bulduktan sonra çöldeki köyü bulması da kolay. Önemli olan çölü bulabilmek. Şu saman balyalarının hepsini tekrar buradan da alacağım. Hadi eğer ver. Vermedi. Yazıklar olsun ya. Bir tane oltamız vardı evde. Deniz şansı üç var. Belki denizden de tutabiliriz o- onu. Ama uğraşmak lazım.
Şurada bir tane daha köy var. Üçüncü köy. Derken buranın atmosferi çok iyiymiş ya. Şu dağlara bir baksanıza. Bayağı güzelmiş burası. Şurada ileride de terk edilmiş köy var. Oraya girmedim ama. Buranın koordinatını da alır mıyım bilmiyorum da almayacağım ya. İki tane bulduk zaten. Bir tane devin orada var. Üç tane köy var. Ve aynı biyom olduğu için hani ihtiyacım yok bu kadar fazla. Aynı biyomda. Sadece saman balyalarını alacağım. Oo, mağaraya bak ya. Maşallah direkt aşağılara iniyor. Ama girmeyeceğim. Burada ölürsek geri gelmemiz çok zor olur. Derken bir tane daha köy. Plains köyüne boğulduk ya, yemin ediyorum. Neyse, saman balyaları ihtiyacımızı görür en azından, onları toplayayım. Şurada bir portal daha var. Ondan da hani güzel bir şey. Bir büyülü altın elma daha çıkarsa güzel olur. Altın blokları çıkıyor da. Oo, burada iki tane var, güzel. Bakalım. Bir tane obsidyen alayım da. Koruma üç. Verimlilik beş. Taş kazarız en azından. Kısa vadeli de olsa. Şu tahtaları bir ver bakayım. Seni ben bir alayım. Aman. Tamam. Şimdi. Şunun etrafını bir kapatıp hemen şey yapalım. Şunu alayım ve kaçayım tahtalar tutuşmadan. Abi şu dağlar çok hoşuma gidiyor ya. Abi şuraya baksanıza, sanki bir meteor çarpmış gibi durmuyor mu ya? Efsane bir şey. Bu karlı dağların altında bu arada antik şehir de olabiliyor. Tabii antik şehre falan önce kanat avından sonra gideceğiz. Yani bayağı bir var daha gitmemize. Gece oluyor, bir geceyi daha atlatalım. Aman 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 aman. Düşüp ölmeyeyim de çok gülerim. Burada bir portal var da sandığı nerede? Hop burada. Abi hiçbir şey yok ya. Neyse, altın bloğunu alırız. Nereye gitti be? Hı. Allah! Vallahi gidiyorduk ha. Yemin ediyorum gidiyorduk. Artık çöl bulmak istiyorum. Lütfen çöl. Abi karşıda çöl var galiba. Ah değil. Sahil kenarıymış. Aa, Pillager karakolu var. Oraya bir gidelim bakayım da. Bari boynuz bulalım bu bölümde ya. Çölü bulamadık. Bu arada gençler, e, şeyi soracağım size bir de. Hani böyle keşifleri falan da videoda mı yapayım yoksa video dışında mı yapayım? Çünkü bu bölümde sadece etrafı dolandık. Biraz sohbet muhabbet ettik. Ya fikirlerinizi yorumlarda bahsedin. Ne olursa olsun, olumlu olumsuz. Ben hani yorumların hepsini okuyorum. Cevap veriyorum. Discord'da da katılmayı unutmayın. Discord'da açıklamalar kısmında ve yorumlarda var. Hiç bulaşmayacağım bunlara. Direkt tepedeki sandığa gidip koordinat alacağım. Hop aman diyeyim.
Tamam, burayı kapatalım da giremesinler. Havuç. Boynuz bulduk. Güzel. Neymiş bu? Hızlı çekiş. Bakalım bunun sesine. O baskın sesi. Hemen bunun da koordinatını alayım. Nerede benim keşif kitabım? Heh. Şöyle yapalım. Pillager karakolu yazdık mı? Tamamdır. iki bin yedi yüz yirmi sekize eksi beş bin üç yüz otuz dokuz. Tamam. Şimdi hop. Güzel. Şu portala da doğru bir gidelim de. Portala alalım. Lan bunlar benim peşimi bırakmayacak şimdi değil mi? Bırakmayın. Bırakmayın. Gelin siz de gelin. Bir çöl bulamadım zaten. Yani geri dönüş yolunu da böyle hani gösterip hiç sizi sıkmayacağım. Ben video dışında yürüye yürüye artık geri dön böyle saatlerce gider hep herhalde. Biraz daha bir ilerleyeyim de. Belki hani bir nebze. Ne bataklık çıktı, ne çöl çıktı. Ama materyal olarak güzeldi. Ha, köyler falan bulduk, karakol bulduk. O yüzden güzeldi yani. Hani çok güzel değildi ama güzeldi, idare eder. Abi kaçıncı köy bu ama ya <laughs> yeter. Olmadı o köyde videomuzu noktalayalım gençler. Baksana hiçbir şey çıkmadı resmen. Dediğim gibi bu hani bu bu, bu tarz bölümleri video dışında mı yapayım yoksa bu şekilde böyle bir dinlenme tarzı bölüm mü olsun? Yorumlarda bahsederseniz çok sevinirim. Aslında bu kadar yolu yürümek yerine bakın burada şey var. Lav göleti var. Oradan obsidyen yaparız. Kazmam da var. Tabii evin oraya portal açarız. Bunu bölüm arasında yaparım ben büyük ihtimalle. Eve dönüş yolunda kullanmak için. O şekilde döneriz eve. Hem buranın kor- portalı da olur elimizde. Köy köy portalı olur. Da şuraya şu dağın ucuna gidip bir çanklarımı açacağım. Son bir ümit. Şurası çöl değil de belki şu tarafta çöl çıkar diye. Ama yok zannetmiyorum. Bir bakayım şu çankları bir otuz ikiye alalım da. Yok hayır. Çöl falan yok. Şurada bir köy daha var. Ama çöl yok. Tabii ki çıkmaz. Şu tarafta da yok. Aa şurada bir karakol daha var. Güzel. Bak şurada karakol, burada köy. Şuraya da bir tane raid farmı yapabiliriz. Bak bu güzel oldu işte. Buranın koordinatını alacağım. Çünkü çok yakınlar birbirine. Kötü etkiyi alıp direkt raid farmına gideriz. Güzel güzel. Bak bu sevindirdi işte. Bu güzel oldu. O zaman gençler buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum.